Evet, şimdi üvey kardeşim ne açacağımızı seçecek. Tabii ki pembe kürklü Hello Kitty arıyoruz. Ama seç bakalım bu saatte açacağımız şeyleri bugünkü.
Çıkmayacak ama.
Karıştır bakalım. Bunu açacağız.
Bir bu.
Bir tane bu.
Bu.
Bir tane Hello Kitty acı atmaz alalım. Bir yumurta daha alalım. İki yumurta. Bu ikisi olsun.
T ve D kodu.
Tamam.
T.
C. Hadi açıyoruz arkadaşlar.
Bunları nereye attık?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Geisha'yı çıkardık. Şu an bizde olmayan Blue Raspberry'i arıyoruz ve Fruit Fanatic.
Blueberry. Pineapple var.
Pineapple da yok. Üç tane yok. Hadi aç bakayım. Çabuk aç. Aç bakalım hangisi çıkacak.
Ya. Ah, muzlu.
Aa, bizde vardı arkadaşlar.
Ya, pineapple sandım.
Pineapple sandık. Şimdi yumurtaları açalım hadi. Pembe kürkte Hello Kitty. C kodunu çok aç diyorsunuz. C kodu bu.
Hello Kitty, Hello Kitty, Kürklü Hello Kitty, Kürklü Hello Kitty, Kürklü Hello Kitty.
C kodunu açıyoruz bakın. Kimisi diyor ki çıkartıyorsun ama yok diyorsun.
Kürklü Hello Kitty, Kürklü Hello Kitty, Kürklü Hello Kitty, Kürklü Hello Kitty, Kürklü, kürklü, kürklü Hello Kitty, kürklü Hello Kitty, kürklü Hello Kitty.
Ya yemin billah çıkmıyor arkadaşlar. Mm-mm. Gold çıktı.
Aa. Neyse.
Gold çıktı arkadaşlar. Arkada işte fırtınalar kopuyor. O sırada biz pembe kürklü Hello Kitty arıyoruz. Aç bakayım.
Kürklü Hello Kitty, Hello Kitty, kürklü.
Hayır ya, gene altın çıktı arkadaşlar.
Bismillah.
Aa, vardı.
Neyse. Aa, yoktu bu bende. Yoktu.
Olsun. Tam güzel çıktı en azından.
Lan böyle bir şey yok muydu be?
Hadi My Little Pony açalım. My Little Pony ne istiyorsun?
Bekle bakacağım.
Starlight Glimmer istiyormuşuz.
Bu, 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 bu.
Var zaten o.
Hepsini.
Hadi aç. Bunun şekeri farklı mı? Yok değil. Eski Hello Kitty'lerle aynıymış.
O yüzden zaten bak.
<laughs> Merakından değil mi? Hadi aç bakayım. Aa!
Aa!
Parlayan Pinkie Pie çıktı. Dur göster bakayım.
Ben bana benziyor bu.
Çok güzel. Evet, aynı Buse'ye benziyor. Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Devamı için pembe kürklü Hello Kitty aramaya devam.